Burada toplam yanan alanımız 4000 hektar bir sahaydı. Ayrıca etrafında bozuk alanlar yanmamış, yangından zarar görmemiş ama bozuk olan değerlendirilmesi gereken sahalar vardı. Onlarla beraber 6600 hektarlık bir alan var burada. Bu 6600 hektarın 3500 hektarını tabii yollarla, doğal yollarla gençleştirdik. Bu tabii yollarla gençleştirme ne demek? Mevcut sahadaki ağaçlardan dökülen tohumların teknik olarak ortama hazırlanarak kendiliğinden çimlenmesi demek. Bunun yanında 1800 hektar suni tensil, gene 1300 hektarda ağaçlandırma yapılarak tamamı bu alanın 6600 hektar alanın tamamı yeşillendirilmiş oldu. Şu anda bu dikilen fidanların çapalama ve ot alma işlemleri de bitirildi. Şu bir karış bile toprağımız burada boş değil. Her yer ağaçlandırıldı, yeşillendirildi. Çalışmalar dikim olarak tamamlandı. Ancak adeta bir çocuk bakımı edasıyla biz fidanlara 5 yıl boyunca bakarız. Yani kendi istikbalini kazanıncaya kadar, kendini kurtarıncaya kadar her yıl ot alma ve çapa, ayrıca kuruyanlar olursa onların yerine de yenilerini dikerek tamamlama yöntemiyle 5 yıl boyunca bu sahaya biz bakacağız. Yani bu kamuoyunda maalesef yanlış bir algı var, yanlış bir algı oluşturulmuş. Kesinlikle orman sahaları bizim anayasamızın 169. maddesi kapsamında koruma altında. Orman alanları yıl içerisinde ağaçlandırılır. Bu hüküm var anayasamızda ve bizim çalışmalarımız da bu noktada bu yönde. Kesinlikle bir metrekaresi bile imara, ranta açılmaz. Ayrıca bizim ormanlarımızda İzmir'de ormanlarımızın kadastrosu %100 yapıldı. Yani sizin evinizin, arsanızın hudutları nasıl koordinatlı şekilde belli ise bizim de orman alanlarımız tamamen koordinatlı bir şekilde belli. Bir metrekare hiç kimse tecavüz edemez. Ettiği anda da cezasını, zabıt tutulur, cezasını görür.